İzleyenler, burası da Aşağı Mahalle Mezarlığı'na ait olan hem abdesthane gördüğünüz gibi hem de tuvaletlerin bulunduğu, ayrıca cenaze ve defin işlemlerinin gerekli malzemeleri bulunmakta. Bir nevi depo görevi de görmekte. Şimdi sizleri içeriye de götürüyorum. İşte gördüğünüz gibi değerli izleyenler, kazma, kürek ve benzeri defin malzemeleri için kullanılan, ayrıca defin işlemi sırasında gelenlerin oturmaları için hazırlanmış oturakları da görüyorsunuz. Burası da işte bu bölümün bir nevi deposu.
Buradaki en büyük sorun sevgili izleyenler, herhangi bir cenaze işlemi sırasında abdest almak için uygun bir yeri yoktu. Şimdi o sorun da halledilmiş oldu. Ve burada emeği geçen herkese biz sonsuz teşekkürlerimizi sunalım. Çok yerinde bir kararla önemli bir eksiklik burada tamamlanmış oluyor. İşte gördüğünüz gibi 4 kişinin aynı anda abdest alabileceği rahat bir konum elde edilmiş durumda. Bu kısımda cenazeye iştirak edenler toplanmakta ve cenaze namazı kılınmakta. O yüzden de buranın çamur olmaması için yapılmış güzel bir döşeme. İşte görüyorsunuz. Aynı şekilde Murat Baba Türbesi'ne kadar devam eden bir de güzergah çizilmiş. Daha önceki çekimlerde belirtmiştim. Yukarı mahalle mezarlığında yer kalmaması nedeniyle köyümüzün bütün cenazeleri işte bu gördüğünüz alana defnedilmekte. İşte sevgili izleyenler, İnsanoğlunun belki de birçoğumuzun son durağı ve işte geleceğimiz son nokta burası. Musalla taşı nedir diye merak edenler için işte mezarlıktan önceki, toprağa girmeden önceki son durak burası.
Yaklaşık olarak 15 yıl kadar önce işte şu gördüğünüz boş alan tarla halinde iken muhtarlık kanalı ile satın alınmış ve köy mezarlığı olarak kullanılmaya başlanmış. Ve o günden bugüne de işte köyümüze meydana gelen ölüm hadiselerinde cenazelerimiz buraya defnedilmektedir. Ve o dönemin muhtarı Yaşar Özkan tarafından burası ödenmek suretiyle alınmış ve kamulaştırılmıştır. Burası da Murat Baba'ya adak adayanların dileklerinin olması esnasında veya sonrasında kurbanlarını getirerek burada kestiklerini öğrenmiş bulunmaktayız. Ve işte hemen yanımızda yine gördüğünüz gibi kurban etlerinin, daha doğrusu kurbanın kesildikten sonra asılmak suretiyle derisinin yüzüldüğü veya parçalanmak üzere asıldığı çengeller de hazır durumda. Güzel bir uygulama sevgili izleyenler.
Sevgili dostlar, yine köyümüzde iki tane mezarlık olduğunu belirtmiştim. Bunların önem arz edeni aşağı mahallede niye Murat Baba Türbesi burayı normal günlerinde de önemli bir ziyaret merkezi haline getirmekte. İşte çok önceleri bu gördüğünüz ağaca dileklerin kabul olması için çeşitli bez parçaları bağlanırdı. İşte şu anda görüntülerde gördüğünüz iki ağaca. Fakat zamanla bu uygulama değiştirildi. Şimdi görüyorsunuz ağaca bezler bağlanır ve dileklerin gerçekleşmesi için dua edilirdi. Ne kadar Murat Baba tekkesini görmemiş olanlar veya yerini görmemiş olanlar varsa sevgili izleyenler, işte onlar da sizler için görüntülüyorum. Aldığımız bilgiler doğrultusunda net olarak yeri bilinmemekle beraber yine de işte bu kısımda yer aldığı belirtilmekte. İşte şu anda ekranlarınıza geliyor.